Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Fenerbahçe ile alakalı konuşacağız. Veya Ali Koç'la alakalı. Ali Koç çünkü çok gündemde var. O bazı insanlar Ali Koç yüzünden kalp krizine girebilir arkadaşlar. Dikkat edelim. Fenerbahçeliler burada olan yorumlara yazsın. Şimdi videoya başlayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, Fenerbahçe'nin tek hatası başkanlık seçiminde Ali Koç'u seçmesi. Ve Aziz Yıldırım çok iyiydi. Galatasaraylılar izlemesin bu videoyu. Ama pardon ama Galatasaraylılar şikecilik yaptı. Yani ben şu an bu, bu video aleminde kimseye bir şey söyleyemem. Yani bu YouTube aleminde Beşiktaşlı olan var, Real Madrid'de olan var. Başka olanlar da var. Bizim bu maçı yenmemiz lazım diyorlar. Mesela diyelim, atıyorum, şampiyonluk için bir gole ihtiyacımız bile olsa Ali Koç gider gol atmayın der bence ya. Yani Ali Koç böyle bir salak olabilir mi? Ya abi, sen Fenerli olsaydın ve Fener'in kazanmasını isteseydin, Fener'in kazanmasını isteseydin derdim ben gideyim başka birisi gelsin yerime. Kutualp var şimdi de bir tane, diyor ben başkan olurum. Yeni başkan Kutualp işte. Ama daha on iki numaramız doğrulamadı bunu. Yani Ali Koç'un seçildiğini. Kongreye falan katılmıyor. Zaten bu maçı gitmeyeceğiz, şu maçı yapmayacağız, Galatasaray'ı eleyeceğiz. Bir derbi bile kazanamadı Fenerbahçe. Bir, bir. Bir derbi bile. Hadi diyelim biri bir derbi kazanmıştır bir takım. <coughs> Ama Fenerbahçe bir tane bile kazanamadı. Sıfır ya. Üç kere mağlup oldu. İkinci görüyoruz hep Fenerbahçe'yi. İkincilik ne? İkincilik ne abi? Herkes mağlup şampiyon oluyor. Veya insanları yenip mutlu oluyor. Kendileriyle geçiniyorlar falan falan. Çok güzel ilerliyordu Fenerbahçe Avrupa'da. Şimdi ne olduysa ben hiç anlayamıyorum. Yani mesela diyelim biz kaçın, kaç şampiyonluğumuz var ya bizim? Kaç? Söylesenize. Kaç?
En son on sekiz yıldır yani on sekiz mi? Sallıyorum on bir yıldır ya. Şu Fatih Terim iki bin yirmi ikide gitti ya sanki. Yanlış hatırlamıyorsam. iki bin yirmide gitti ya adam. Adam iki bin yirmide gitti. iki bin yirmi yirmi. Ama Aziz Yıldırım hep durdu. Hep en iyi teknik direktörü getirdi. Edin Dzeko istedi, birazcık iyi çıktı. Szymański geldi, o da iyi çıktı. Aziz Yıldırım ama başka bir kadro kurar. E Mourinho ne? Moron. Moron üniversitede zaten geri zekalı. Gerçek tıp üniversitesi. Geri zekalı demek yani. Yani adam neye göre kadro kuruyor? Gidiyor. Bir kağıda yazıyor İrfan Can Kahveci işte şu normal İrfan Can Eğribayat işte. Diri, Dzeko, En-Nesyri. Hepsini böyle paraya koyuyor. Böyle atıyor yere hepsini. Affetmediklerini düşürüyor. Kalecilerine de koyuyor. Yedek kaleci olsun diye yerden düşeni alıyor. Koyuyor yedek kalecisine. Mourinho'nun taktiği bu. Yetmedi adamın zaten bir sürü şampiyonluğu var, bir sürü kupası var. Gelip Türkiye'nin kupasını almak bu kadar mı zor ya? Ya şu, şu Türkiye kupası senin elinde şu kadar ya. Sen gitmişsin şu kadarcık Şampiyonlar Ligi kupası kaldırmışsın. Bize ne Avrupa kupası ne de Türkiye kupası ne de şampiyonluk kupası getirdin. Bir kupa getir lan bari. Türkiye kupası olur. Şampiyon olur. Allah Allah. Bir şey olur. Adı neydi onun? Yani ne olabilir ki yani? Ne ne olacak? Avrupa'dan elenmeye de bilirdin. Şu an Real Madrid'de veya Barcelona'ya eleneydin bari ya. Ve çok güzel performans sergileyebilirdin. Ve sen gidip Skriniar'ı aldın. Şu an Skriniar'ın takımı var ya. Dünya şampiyonu oluyor. Avrupa şampiyonu. Gidip Avrupa'yı fethediyorlar. Fet. Fet. Paris köy takımı ya. Paris köy takımı. Ama Fenerbahçe bin dokuz yüz yedide kurulmuş Atatürk'ün tuttuğu bir takım. Ve bu bir köy takımı değil. Bir derbi derbi olabilir yani. Derbi yapabilir. Bu çünkü bir derbici bir takım. Yani adam sıfır sıfır En-Nesyri diye bize böyle yapıyorlar. Galatasaray'la sıfır sıfırda.
Bizde dalga geçiyorlar ya. Şöyle En-Nesyri bir gol atıyor, şöyle yapıyorlar. Böyle yapıyorlar. Gol. Haksızlar. Haksız. Bir bak birinci hatası Mourinho gelmesi. İsmail Kartal da daha iyiydi. İkinci hata. Bak İsmail Kartal bizi var ya. Ya yemin ederim dünya şampiyonu oluyorduk biz ya. Biz Avrupa'yı fethediyorduk. Galatasaray o kupayı şansı almıştı. İsmail Kartal tek hata yaptı ya ligde. Tek. İşte İsmail Kartal'ın gücü. Ve bizde kim oynuyor? Mourinho, Mourinho, Mourinho. Adam da yani ben Anderlecht maçına gittim. Adamı bir baktım yazı tura yapıyor. Adama bir baktım sakız çiğneme falan böyle ağzını yapıyor. Böyle ellerini ceplerine koymuş falan. Çok tipsiz bir adam zaten. Ve kendisi şu an yüz, onlar yüzünden yani. Biz de demiyoruz Galatasaray şampiyon oldu bu senelik. O hiç kimseyi tebrik etmiyoruz. Yenemiyorsak tebrik edelim ya. Yenerlerse yensin. Bu ligde Galatasaray tek başına oynasın. Ya da ya Fener ya da Galatasaray ya da Beşiktaş ya da Trabzon ya. Başka kim olacak zaten şampiyon? Yani ya Galatasaray tek oynasın ve tüm şampiyonluk ona gelsin bu ligde. Fenerbahçe mi kaldırırsın? Üç büyüklerin hepsi mi kaldırırsın? Bilmiyorum. Ve Konya'ya hiç kimse kayıp, puan kaybetmiyor artık. Neymiş? Boji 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 Senta'ymış. Yemin ederim Sara takım bile diyor ya. Ali Koç diye biri olmasın artık. Şunu tartışalım arkadaşlar. Bazıları diyor ki yok, Ali Koç daha iyi. Ama Ali Koç arkadaşlar, yemin ederim o adam zaten gözü şey.
Yani o adam neye benziyor? Zaten tipi bir tipsiz geri. Tövbe yarabbim tövbe. Yani tipsiz. Adam bir tipsiz arkadaşlar. Adı üstünde Ali Koç. Koç yani Koç ailesinden. Siz başkan mı getiriyorsunuz buraya? Allah Allah. Siz başkan getiriyorsunuz buraya. Biraz insan saygılı olur yani der biz paralı birine. Adam Ronaldo'yu alsın be. Sıkıysa Ronaldo'yu, Messi'yi, Mbappe'yi, Lamine Yamal'ı getirsin oğlum. Gidip onlar Osimhen'i alıyorlar. Bizim çok paramız var. Gidip biz Tadic, Amrabat, ee başka gidip Dzeko, Piç Dzeko. Sonra gidip ne alıyoruz? Hiçbir şey çıkmıyor. Nesri zaten hiçbir şey değil. Nesri böyle gol attı bir kez. Sonra hepsini attı attı. Nesri Anderle ya bir gol atamıyoruz artık ya. Fenerbahçe yemin ederim artık bir gol atmaya üşeniyor arkadaşlar. Neyse çok tartışmayalım ve bugünlük bu kadar olsun. Diğer video için görüşürüz. Belki de diğer videoda Beşiktaş'ta olur.